Arkadaşlar, üzücü bir haberim var. Bildiğiniz gibi bu kadar kasılmıştık bu Google Clicker oyununda ama bu Scratch oyunu olduğu için oyundan çıktığımız anda bütün her şeyimiz sıfırlanacak ve benim artık yani çıkmam gerekiyor. Üzücü bir haber biliyorum ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, çıkıyorum. Hazır mısınız? Bütün her şeyim gidecek. Son kez şöyle göstereyim. Son kez basayım şuraya. Bir sürü bak. Çok üzülüyorum ya. Şu, şu rekor. Bunu hemen bir sonraki videodan hemen sonra fark ettim. Para birimi neredeyse aynı. Ama çok üzücü ya. Şuna kaç tane istediğim kadar neredeyse basabiliyordum. Neyse arkadaşlar. Şuradan basıyorum. Ekran küçülüyor. Gördüğünüz gibi Scratch oyunu. üç, iki, bir gitti. Her şeyin gidiş anı. Gitti. Bakın bir daha bastığımda Scratch oyunu olduğu için çıktığım anda gidecek büyük ihtimalle. Şimdi yükleniyor bu. Bir saat yüklenmez ama. Ses bayağı fazla. Ha. Bakın başla diyorum ve bütün her şey gitti. Sıfırlandı gördüğünüz gibi. Neyse, en azından birlikte bayağı kasıldık. Görüşürüz. Bay bay.